Yeni bir yıl, yeni bir başlangıç, mutluluklarla geçireceğimiz yıllar olsun.
Mutlu yıllar Türkiye!
Sevginizle, enerjinizle, ışığınızla aydınlattığınız güzel bir yıl olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sağlığın, mutluluğun, başarının hayatınızdan eksik olmadığı bir yıl olsun.
Mutlu yıllar Türkiye!
Yeni yılda yüzünüzden tebessüm, kalbinizden sevgi eksik olmasın.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Tüm hedeflerinize ulaşacağınız yeni bir yıl olsun. Mutlu yıllar Türkiye.
Tüm dünyada barışın hakim olduğu bir yıl olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Tüm anne adaylarımızın bebeklerini kucaklarına alacakları sağlıklı, mutlu bir yıl olsun.
Mutlu yıllar Türkiye!
Tüm çocukların mutlu olduğu bir yıl olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sağlıkta şiddetin son bulduğu bir yıl olsun.
Mutlu yıllar Türkiye.
Her güne sevgiyle uyanacağınız, her geceye huzurla uyuyacağınız mutlu bir yıl olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Hoşgörü, nezaket, huzur dolu bir yıl olsun.
Mutlu yıllar.
Savaşların ve kavganın olmadığı bir yıl olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sevginin kat kat arttığı, kötülüğün ve nefretin yok olduğu bir yıl olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sağlık, mutlu, huzur dolu bir yıl olsun. Yeni yılınız kutlu olsun.
Kadına şiddetin son bulduğu bir yıl olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Tüm hayallerinizin gerçekleştiği bir yıl olsun. Mutlu yıllar Türkiye.
Hayatınızdaki en büyük varlığınız, ailenizle birlikte geçireceğiniz mutlu bir yıl olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Kalbinizden geçen tüm güzellikler sizin olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Türkiye Yüzyılı kutlu olsun. Mutlu yıllar Türkiye.
Başta büyük özveri ve özenle görev yapan sağlık çalışanları olmak üzere Türkiye yüzyılının da başlangıcı olan 2023 yılının tüm halkımıza sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini dilerim.